Bilyonerliler ve yeni tüm üyeler için eğlence şimdi başlıyor. Sporda eğlencenin ilk adresi
Bilyoner.
Bilyoner ekranlarına hoş geldiniz. Banko Futbol hafta içi bölümüyle karşınızda. Orhan hoş geldin.
Hoş bulduk Aykut.
Çok hızlı böyle paket program yapıyoruz.
Çok hızlı gidelim. Paket program yapalım.
üç tane lig var zaten.
Tamam.
Hiç böyle geyik yok.
Üçlük.
Tamam mı? Hadi başlayalım o zaman.
Tamam. Böyle bazı maçların böyle altını çizip bazı şeyleri hızlı hızlı geçiyoruz.
Maçlarda değineceğiz canım. Ya bu, hani önden giriyoruz ya bir iki dakika, hiç onlara gerek yok artık.
Aynen. Gerek yok. Başla.
O zaman salı maçıyla başlayalım çünkü erken bir maç. Saat on yedide Başakşehir Sivas.
Çok bence bahis açısından güzel bir maç. Yani şöyle diyorum ben. Tarafım Başakşehir. Başakşehir kazanır diyorum. Ama daha da önemli bir şey varsa iki buçuk üst bir yetmiş dört. Başakşehir'e bakarak bu belki mantıklı ama Sivasspor genelde üstlerin takımı. Ben burada iki buçuk üst bir yetmiş dört kupona da aldım, söylüyorum da çok iyi.
Ben de sana katılıyorum o zaman. Benim ben çok arada kalmıştım o maçta. Devam ediyorum. Gaziantep Adana Demir.
Adana Demirspor'un hala bir hocası yok. Antep dört beş maçtır, yani en son işte üç sıfır şeye karşı kazanmıştı. Alanyaspor'a karşı. O günden beri kazanamıyor. Ee, ben iç sahada Adana Demirspor'un hocası olmayan Adana, şey, Adana Demir'i yeneceğini düşünüyorum. Antep'in.
Antep'in kazanacağını düşünüyorsun içeride.
Evet, hocası olmayan.
Yani orada bayağı sıkıntılar var herhalde çünkü.
Bak hoca sabah bile gelse akşam maç skoru değişebilir abi. İzlerse maçı.
Öyle mi diyorsun?
Öyle motivasyon olayı bu. Ama sanmıyorum ki Antep deplasmanında bir sürü de bir ekonomik kriz söz konusu. Hani o Onyekuru'nun
Biraz sanki o sahayı etkiler diye düşünüyorum ben.
tabii etkiliyor zaten. Çok, çok oyuncu düştü ister istemez.
Ben Gaziantep Adana Demirspor maçına ikinci yarıda daha çok gol olur diyeyim o zaman. İstanbul Trabzon.
Abi ben burada hiç deplasman bir otuz sekiz Trabzonspor'a girmem. iki buçuk üst bir elli süper.
Ben de çok beğendim. Kuponu da aldım. bir elliden ben de istiyorum. O maça geçelim o zaman La Liga'ya.
La Liga'ya direkt sana bırakıyorum.
Vallecano Valencia. Bayağı zor maç. Yani beraberlik ihtimali kuvvetli ama ben Valencia'nın Barcelona maçındaki performansını görünce aslında onu görmesem direkt bir diyecektim bu maça. Yine de yani bire daha yakın iki üç gol diyeyim ben bu karşılaşmaya. Granada Sevilla. Şimdi Granada Sevilla, Sevilla'da biliyorsun Alonso geldi. La Liga'da galibiyet alamadan yolladılar adamı. Sadece iki tane kupada maç kazandı. Yani nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Kim gelecek onu da merak ediyorum. Granada kötü. Mantıklı olan bu karşılaşmada iki buçuk gol üstüne gitmek. bir seksen iki.
Ben evet ben size benim e, şeyim bir sonraki maç abi. Ben orada konuşayım mı?
Atletico Madrid Getafe mi? Evet, hadi dinliyorum seni.
Aynen abi. Bence e, iki buçuk üst Getafe bir yetmiş dört abi.
bir yetmiş dört çok iyi değil mi?
Getafe üç sıfır yedi deplasmanda, eskisi gibi değil diyoruz, konuşuyoruz.
Evet.
E, Madrid bak hiçbir şey değilse en az Madrid iki gol atar.
Çok değişti. Doğru. Ben, ben bu karşılaşmaya ne diyorum sana söyleyeyim mi?
Bir gol şeyden bekliyoruz. Madrid eski Madrid değil.
Atletico Madrid kazanır ve iki buçuk gol üstü diyorum.
bir yirmi dokuz abi hiç girmem.
Hayır hayır, bir ve iki buçuk gol üstü.
O güzel.
ikinin üzerine çıkartıyorum oranı.
Tamam.
O zaman gelelim Bundesliga'ya. Bremen Leipzig.
Werder Bremen Leipzig, e, tabii ki Leipzig favori deplasmanda da olsa iç sahada Bremen iyi. Her zaman için iyi. Bak Augsburg'u da yendi. Bir golü zaten kesin var. Ben burada taraf bahsinden kaçınıp bir kırk o hakkı değil o işin. iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. bir elli yeter.
iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Tamam. O zaman Hoffenheim Darmstadt.
Hoffenheim Darmstadt valla bir ve iki buçuk üst.
Ben de bu karşılaşmada Orhan ilk yarıda bir diyorum.
Kusura bakmasın Darmstadt. Olabilir, mantıklı.
Dortmund Mainz.
Mainz'tan iyi bir savunma ve Dortmund'un son dönemdeki sıkıntıları. Yani bu maç e, mesela bir otuz beş asla Dortmund'a girmem. Asla. E, daha çok sanıldığı kadar belki şöyle bir bakıyorum bir. üç buçuk alt bir elli iki.
üç buçuk alt. Bu şifreli mi peki, normal mi?
Hayır, şifreli de değil, normal de değil. Çok güvendiğim bir maç da değil. Ama belki şunu uyarırım, hani çok fazla gol olacağını düşünen insanları ufak bir uyarı olabilir. Yani daha çok
Ki yani senin Dortmund sevgini biliyoruz. Sen sıkıntı var diyorsan demek ki burada bir...
bir iki şey doğru on biri kurarsa değişir. Yani benim beklediğim Dortmund'da çok yetenekli oyuncu var. Daha önce de bahsetmiştim. Hadi Dan, Daniel Malen mesela aynı şekilde bir on birden çıkıyorlar, bir giriyorlar. E, ritmini bulamadığı için ama kaçırmaması gereken bir maç. bir otuz beş değmez yani.
O zaman salı gününü tamamladık. Gelelim çarşambaya. Çarşamba günü Süper Lig'de Kayseri Fenerbahçe maçıyla başlayalım sevgili Orhan. Dzeko'nun durumu belirsiz. Muhtemelen oynamayacak diye haberleri alıyoruz. Yani bir zorlama varmış, ufak bir ödem varmış vesaire. E, Galatasaray'la iki tane maç oynayacak Fenerbahçe. Ne diyorsun? Bu karşılaşmada büyük ihtimalle Dzeko olmayacak.
Tabii ki Fenerbahçe favori, Dzeko olmamasına rağmen. Ben burada bir şey söyleyeceğim. Aslında ilk tercihim çok net. Karşılıklı gol var. Kayseri'nin ben gol atacağını düşünüyorum Fenerbahçe'ye. Zaten Fenerbahçe son dönemde de çok fazla ne kadar iyi oynarsa oynasın kalesinde pozisyon veriyor. Ama diyelim ki Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorsunuz. Derbi öncesi ciddi bir sıkıntı yaşamaması için. O zaman maç sonu iki ve karşılıklı gol var iki sıfır dört. Ha, sadece karşılıklı gol var alabilirsiniz. Bence o da fena değil. Yani bir kırk yedi. Ama ben Fenerbahçe'nin kazanacağına yüzde yüz inanç getiren insanlar hepimiz gibi onlar da izliyor bu ligi. Ben karşılıklı gol var ve ikiyi değerli buluyorum. iki sıfır dört oranı. Ben daha çok Kayseri'nin sıfır buçuk üstünü biliyorum.
Kayseri'nin gol atacağına inanıyorsun.
Evet.
Ben de öyle düşünüyorum.
Recep iyi bir hoca, iyi bir takım yani. Beğeniyorum Kayseri.
Bayağı iyi gidiyorlar ya. Ben bu maçta ilk yarıda iki tane gol olur diyorum sevgili Orhan. Kayseri Fenerbahçe maçında. Hatta iki tarafta karşılıklı atabilir.
İşte deplasman Fenerbahçe biraz başka mı? Bakalım.
Abi geçen gün haklıydın Trnava karşısında. iki gol olmaması mümkün değil. Oyun öyle ama bir sıfır bitti. İkinci yarı başladı.
Olmadı mı olmuyor.
Gol oldu. dört sıfır maç bitti yani. dört beş.
Ya bazen yapıyorsun şeyleri ama olmuyor. Sonuçta oynanan futbol bizim düşündüğümüz gibi mi öyle?
Abi o bilmek. O oyunu bilmek ama skora yansımayabilir.
O zaman Antalya Kasımpaşa.
iki buçuk üst bir kırk yedi.
Ben kupona da aldım. Yani Kasımpaşa'nın şu yeni haliyle ben tüm maçlarını üst oynayacağım.
Şey de beklemiyorum yani. Burada Antalya yener de demiyorum mesela. bir, bir elli altı tabii ki canım.
Tabii tabii yani bu tehlikeli bir maç.
Tam tehlikeli maç bu.
Galatasaray Karagümrük.
Galatasaray rotasyonlu bir kadroyla çıkacak. Ee, biliyorsun. Ama Şota geliyor. Onlardan da bir olur. Belki bir gol de oradan da gelir. Ben Galatasaray'ın da kazanacağını. Ee, ve yani bir ve iki buçuk üstte bir kırk altı. Bir şey değil o kadar.
Çok az veriyor ya.
Çok az veriyor yani.
Valla ben
Şimdi Bakambularla ben eğer doğru bir Mertens, Kerem, Tete, Bakambu oynadığı zaman ben benzer durum Fenerbahçe için söylediğim şeyler Galatasaray için de geçerli. Yani o da olabilir. Karşılıklı gol var ve Galatasaray kazanır. Onun oranına bakmadım sadece. İstersen bakalım beraber. Yani
Valla ben oranı yükseltmek amacıyla alternatif şeylere gitme taraftarıyım bu maçta.
mesela
Mesela oran ilk yarıda ben çok fazla korner olacağını düşünüyorum. O bahsettiğin Kerem, Mertens olur da Bakambu'yla başlarsa Galatasaray bayağı yüklenecektir. Korner daha açılmamış. Şimdi biz konuşurken.
mesela şu çok çok enteresan geliyor bana abi. Maç sonucu ve karşılıklı gol var. bir ve var iki, bir doksan dokuz. Şimdi kalede Günay Güvenç oynayacak. Sağ bek Boy şey olabilir. Solda şey oynayacak. Barış. Can Keleş çok formda. Hani Güven Yalçın olmasa, Kaçerini Güven Yalçın yok ama Çukurov üçü yok. Serdar Dursun var. Eysseric var şeyde. Anlatabildim mi? Yani ben bunlardan dolayı e, bir bir de yeni teknik direktör motivasyonuyla beraber bir gol atar Karagümrük. Galatasaray maçı kazanır. Yani bu bir ve karşı gol var. bir doksan dokuz çok iyi geliyor bana.
Valla ben sana katılıyorum ondan.
bir ve üst bir kırk dokuz ya. Sanki Galatasaray üç sıfır yenecek olayı mı daha mantıklı? Galatasaray iki bir üç bir yenecek mi daha mantıklı?
Bence Galatasaray gol de yiyebilir.
Tabii ki.
Katılıyorum sana. Mesela ilk yarıda iki gol olabilir. Özel etkinlik açmışlar. Penaltı olabilir. Ya bu maçlarda bunları denemek lazım.
Penaltı olabilir, evet. Bakalım. Fenerbahçe ve Galatasaray ikisinin de kazanacağını ama gol yiyeceğini yaptan iki orandan dört oranı var ya. İki maç sadece.
O zaman gelelim La Liga'ya. Barcelona Almeria. Bu Barcelona kimseyi yenecek mi ya?
Artık bunları da yenerler diye düşünüyorum da nasıl oranı artırırız ona bakıyorum. Ben diyorum ki oran Barcelona Almeria'yı her iki yarıda da yener.
Tamam. Güzel oran verdin.
Ya bu oranı artırmak için buna gidiyorum.
Bilbao Las Palmas.
Bilbao Las Palmas
İç sahada Bilbao'ya kim deşlik verir abi?
yani kimse şey yapamaz.
Madrid'e de götürdü.
Şöyle söyleyeyim, Madrid'i götürdü. O maçı ben biliyorsun üst olarak almıştım. İlk yarıda penaltı kaçtı, dünyalar kaçtı, iki sıfır bitti maç.
iki sıfırda kaldı.
Yani Bilbao Las Palmas'a ben bir ve üst olarak alıyorum.
Sen şeyde şeyde haklıydın. Ben Milan Monza alt diyorum mesela. İki takım daha gol atmıyor. Ben anlatacağım dedin. üç gol attırdın. <laughs> üç gol attırdın Milan Monza'ya.
üç gol oldu ve şey yani Leao falan bir de çok kötüydü, öyle söyleyeyim sana.
Ama maçın başı golle başladı. Yok o ilk gol atan
Giroud kötüydü. Ama ilk gol abi o Reijnders çok acayip bir adam.
çok güzelmiş yani. Ben
Ve Monza da çok iyi top oynadı. Yani Monza tık tık hiç vazgeçmiyor oyundan.
üç sıfır değil bir bir beklerdim. üç sıfır beklemezdim. Devam edelim.
Devam et. Ben Bilbao Las Palmas'a bir ve üst olarak yorum yapayım.
Evet. Villarreal Celta Vigo.
Villarreal Celta Vigo. Ben şimdi hani Villarreal'i rafa kaldırmıştık ya. Real Madrid'den de dört tane yediler. Ama sakatlar dönüyor. Villarreal bence Celta Vigo'dan daha iyi takım. Aspas kırmızı kart gördü. Ben bu maçta Villarreal diyorum.
Ben bu maçta üst olur mu? bir altmış diyorum.
Valla Celta Vigo'dan kaynaklı bir şey diyemiyorum. Çünkü Aspas'ın oynamadığı bir senaryoda nasıl gol atacaklar ya?
Doğru doğru. Doğru. Tamam. Geçelim.
bir iki on iki bu arada iyi yani. Bu riske girilir. O yüzden diyorum bunu.
Evet. Şimdi asıl benim birime gelelim. Kupon aldım.
Peki gelelim bakalım.
Union Berlin Köln bir yetmiş bir abi. bir diyorum. Köln'ü Freiburg iki attı falan.
Köln'ü zaten beğenmiyorsun.
Ama Freiburg'a karşı da kırmızı kart göresiye kadar aslında iyi bir oyun ortaya koydu. Yani Köln hücumcu çok kötü. Savunma iyi. Burada da öyle. O yüzden şöyle bir şey de ekstra olarak şunu da diyeceğim. bir ve üç buçuk alt dahi düşünebilirim ama gerek yok. iki otuz üç sadece oranı çok küçük arttırıyor. Ben bir yetmiş birden Union Berlin kazanır diyorum.
Çok mantıklı. Oranı da fena değil.
Zaten yeni hoca biraz gidecek yani. O şeyi belli.
O zaman gelelim efsane takıma bu senene. Leverkusen Bochum.
Her iki yarıyı da kazanır ya. Leverkusen. Her iki yarıyı.
Ben de kupona bunu ilk yarı bir olarak aldım. Yani daha düşük riske girerek her iki yarıyı da kazanır ama yani bu takımı kim durduracak ya? Ben de merak ediyorum.
Çok. Xabi Alonso. Seneye Real Madrid Xabi Alonso.
Frankfurt Mönchengladbach.
bir kırk iki üst iyi bence. Ha bu arada Frankfurt kazanır diyorum ama bir kırk iki üst iyi.
bir kırk iki üst, Frankfurt'ta bir altmış üç. Yani belki yüksek oran arayanlar birleştirebilir ikisini.
Tabii.
Şimdi bu Gandalf'ın da hoşuna gitti. Gandalf geldi. Ben sana söyleyeyim.
Gandalf gel bakalım buraya. Gel oğlum.
Bak, tüyoyu verdi Gandalf.
Gandalf gel. Heh.
Gel Gandalf.
Neymiş?
Demek ki Frankfurt'ta bir ve iki buçuk üst oynayacağız.
Frankfurt Gladbach.
Hangisi?
Tamam mı? Tamam diyor.
<laughs> Onayı aldık o zaman.
Onayı aldık. Devam edelim.
Devam ediyorum. Heidenheim Freiburg.
Heidenheim bir iç saha takımı ve güçlü bir takım aslında iç sahada. Freiburg'da şey ama bu Freiburg çok hiç şeye gerek yok yani. Risk bu. Beraberlik ihtimali yüksek. bir elli bir üstte. İki takım da gol atar da sonucunu kestiremiyorum yani.
Valla bu maç bayağı tehlikeli. Oranlar da onu söylüyor zaten.
Evet.
Devam edelim. Stuttgart Augsburg.
Kuponu aldım. Beni belki şeyde ilk yarı bir buçuk üst bitti. Maç öyle bitti. Dortmund maçı hayal kırıklığı ama pozisyonları gördüm. Bu sefer ilk yarı bir buçuk üst. Stuttgart Augsburg.
Ben kuponu aldım. İlk yarı bir buçuk üstü.
Süper. Süper.
Yani iki taraftan da gol katkısı bekliyorum. Bu arada ilk yarı karşılıklı gol var da denenebilecek bir maç bu. Daha yüksek oran arayanlara.
Doğru. Aynen öyle.
O zaman çarşambayı bitirdik sanıyorum.
Wolfsburg Bayern Münih maçı var.
Ha, Wolfsburg Bayern Münih var. Bitiremedik.
Ya ilk yarıdan Bayern Münih diyebilir miyim yani?
Diyebilirsin. Ben de öyle diyorum. Yani oran bulmak için arıyoruz böyle şeyleri. İlk yarıdan Bayern Münih gayet iyi. Evet, Perşembe gününe başlıyoruz. Rize Pendik.
Rize kazanır.
Fazla uzatmadın ha.
Kupon. Hiç kaza uzatmıyorum yani.
bir yetmiş iki. Katılıyorum sana.
Ne diyorsun sen?
Ben de katılıyorum. Yani Rize kendi evinde bu tarz takımları yener diye düşünüyorum ben.
Değil mi?
Samsun Konya.
Ee, Samsun Konya bir altmış yedi üst. Ben Samsun sporcuyum bu arada.
Valla ben de ben de Samsun kazanır diyorum.
Yani Samsun kazanır diyorum. Çünkü gerçekten e, Markus Gisdol iyi futbol oynatıyor. Gol atar adamım Muandil Macci ve üst diyorum. Ama ilk başta üst diyorum abi. İhtimali şey yapmıyorum.
Valla ben Samsun'u çok beğeniyorum. İçeride bir seksen dörtten ben Samsun'un riskine girerim. Ankara Gücü Hatay.
Ben normal koşullarda burada net bir Ankara Gücü kazanır, hatta kupon almayı da düşündüm. Ama daha sonra birincisi yaşanan olaylar belli, onun etkisi olacaktır. Şehir bir süre işte bunlarla çalkalandı. E, takıma konsantre olamadı. İki, Ali Sowe'nin bir kere cezalı olması başlı başına bir problem. dokuz numara takımın kritik oyuncusu. Üç, beş maç seyirsiz ceza aldı. Haliyle bunlardan dolayı tereddüt içerisindeyim. Ben bu maçın daha çok e, alt biteceğini düşünüyorum. Ama normalde dediğim gibi bir yetmiş dörtten şeye girerdim.
Ben şimdi bir tane
iki buçuk alt bir seksen bir düşünebilirim. Veya ikinci yarı daha çok olur. İkisinden birisi.
Ankara Gücü Hatay. Valla ben bu maçı sabaha kadar oynattım. Berabereden öteye geçemedim oran. Bir tane sürpriz kupon yaptım ve oraya da beraberlik olarak aldım.
Tamamdır.
Beşiktaş Alanya.
bir kırk dokuz üst.
bir kırk dokuz üst.
Beşiktaş bir otuz dört bence Alanya için doğru bir oran değil.
Ben Beşiktaş yener diyorum ama Alanya'yı sonunda.
Ben mesela Lugano'da Beşiktaş yener dedim. Ama burada diyemiyorum. De, yenecektir de muhtemelen. Ama bir kırk dokuz üst daha doğru olur.
O zaman
Hatta buraya da bir ve karşılıklı gol var alınabilir. Beşiktaş gol yer.
ben bir ve üst olarak aldım bunu. O zaman Crystal Palace Brighton.
Tamam.
Otoban derbisi.
Otoban derbisi.
iki üç gol arası diyebilirim buna.
Premier Lig'den de bir maç vardı. Onu da eklemiş olduk. iki üç gol diyorsun. Valla ben bunda da bir beraberlik bekliyorum. Ne yalan söyleyeyim. Cadiz, Cadiz Real Sociedad.
Beraberlik mi? Real Sociedad tabii ki.
Real Sociedad diyorsun. Ben de bu maçın ikinci yarısında daha çok gol olur diyorum. Real Betis, Girona. Nasıl attılar üç tane Alaves'e? Muhteşem ya. Lider adamlar. Ben sana diyorum ki bu maç berabere biter.
Hangi maç?
Betis Girona'yı kilitler. Bu maç berabere biter. Benim diğer beraberlik maçım bu. Bunu da kupona aldım. Alaves Real Madrid. Gandalf itiraz etti. Berabere bitmez dedi.
Betis Girona'ya Gandalf'tan bir itiraz geldi.
İtiraz geldi. Ama ona mı geldi acaba Alaves Real Madrid'e mi? Real Madrid'i duyunca.
Alaves Real Madrid dedin.
Real Madrid kazanır dedim. Ne diyeceğim?
bir otuz yedi evet kazanır.
Ya bir otuz yedi fena değil. İlk yarıdan Real Madrid oranı artırmak isteyenlere önerim olabilir. Ve son maçımız mı?
Mallorca Osasuna.
Mallorca Osasuna, evet. Ne diyorsun? Ben ben bu maça da beraber ediyorum.
Ne bileyim çok gol olmaz gibi <laughs> geliyor.
üç tane beraberliğim var sevgili Orhan. Bunlar da biri Ankara Gücü Hatay aynı güne denk gelmiş.
Kupon mu bu? Bakalım mı kuponlara?
Kupon bu. Hadi gelsin kuponlar o zaman.
Hadi gelsin.
Şimdi benim ilk kuponum. Antalya Kasımpaşa üst.
Mantıklı.
Bayer Leverkusen ilk yarı bir.
Mantıklı.
Bir tane yüksek oranla aldım buraya. Stuttgart Augsburg ilk yarı bir buçuk gol üstü.
Ben de aldım bunu. Doğru maç almışsın. Doğru maç almışsın.
Ya bu böyle mantıklı oynamak isteyenlere.
Evet. Devam edelim.
Bir tane de sürpriz arayanlara. Bunlardan istediği maçı alabilirler.
Bir tane tut, bir, üçte bir bile olsa.
Mallorca Osasuna beraberlik, Betis Girona beraberlik, Ankara Gücü Hatay beraberlik.
Ankara Gücü Hatay.
Bu da sürpriz kuponu. Gelsin Orhan'ın kuponları. Şimdi burada Antalya Kasımpaşa'ya üst dedin sen de.
Evet. Rize Pendik'te Rize'yi söyledim.
Mantıklı. Rize'yi aldın ve Başakşehir'in de üstünü aldın.
Bir de Başakşehir Sivasspor üst dedim ki bir yetmiş dört iyi.
Gelsin diğer kuponu Orhan'ın.
Ee, Bundesliga'dan Union Berlin'in kazanacağını düşünüyorum Köln karşısında. Stuttgart Augsburg aynı düşünüyoruz. İlk yarı bir buçuk üst. Frankfurt Gladbach'ta iki buçuk üst. Ee, Gladbach her türlü deplasmanda iyi değildir ama golünü atar. Durum bu.
Katkıyı yapar diyorsun.
Evet.
Yani şimdi hani bizim ikimizin de uyuştuğu maçları söyleyin diyorlar ya maç biterken, şey program biterken. Stuttgart Augsburg yüksek oran arayanlara değil mi? İlk yarıda bir buçuk üst olarak uyuşuyoruz.
Yani maç öncesi denenebilecek mantık olarak ama hayat bu.
Diğer şeyimiz de herhalde Antalya Kasımpaşa'nın iki buçuk gol üstü. Doğru mu?
Aynen. Aynen.
Bunları diyelim, veda edelim. Cuma günü daha uzun karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Bilyonerliler ve yeni tüm üyeler için eğlence şimdi başlıyor. Sporda eğlencenin ilk adresi
Bilyoner.